Atmosferdeki sera gazları, dünyanın ortalama sıcaklığını 15 derece santigrat seviyesinde tutmaya yardımcı olur. Bu sera etkisi olmasaydı, dünyanın ortalama sıcaklığı eksi 18 derece santigrat derecede olurdu. Sanayi devriminden bu yana insan aktiviteleri sonucu atmosfere büyük miktarda sera gazı salınmakta. Atmosferdeki bu gazların artan konsantrasyonu, ortalama küresel sıcaklığın yükselmesine ve dolayısıyla iklimimizin bozulmasına neden olmaktadır. 2005 yılında sera gazı emisyonlarını sınırlamak amacıyla Avrupa Birliği, ilk çok uluslu karbon pazarını başlattı. 2015 itibarıyla bu, dünyanın en büyük emisyon ticaret sistemi haline geldi. Peki, Avrupa Karbon Pazarı nasıl işliyor? İlk olarak, Avrupa Komisyonu belirli bir zaman dilimi için işletmelere bir emisyon limiti belirler. Bu limit, tahsisat adında ticaret yapılabilir şekilde farklı piyasa oyuncuları arasında dağıtılır. Her bir tahsisat, bir endüstriyel tesisin bir ton karbondioksit eşdeğeri kadar emisyon yapma hakkını temsil eder. Dönem sonunda, tesisler emisyonları ile izinleri arasında bir denge sağlamak zorundadır. Ardından 4 ay içinde, karşılık gelen izinleri piyasa otoritelerine iade etmelidirler. Örnek vermek gerekirse, her birine 100 ton emisyon tahsisatı verilmiş iki şirket düşünelim, bu ücretsiz 100 ton karbondioksit eşdeğeri emisyon salınımına denk gelir. Yıl sonunda, şirket A 120 ton karbondioksit eşdeğeri emisyon yapmışsa, fazladan tahsisatı piyasadan satın almak zorunda kalır veya karbon kredileri satın alabilir. Bu karbon kredileri, diğer coğrafi bölgelerde veya sektörlerde gerçekleştirilen emisyon azaltımlarını temsil eder. 4 ay sonunda, şirket uyumlu değilse, bir ceza ödemek ve eksik olan tahsisatı sağlamak zorundadır. Diğer yandan, eğer şirket B yalnızca 80 ton karbondioksit eşdeğeri emisyon yaparsa, fazladan 20 tonu gelecek yıllarda kullanmak üzere saklayabilir veya diğer şirketlere satabilir. Avrupa Karbon Pazarı, Avrupa karbondioksit emisyonlarının neredeyse yarısını kapsar ve enerji ile endüstri sektörlerindeki en çok kirleten yaklaşık 16.400 tesisi içine alır. 2020 yılı itibarıyla, sera gazı emisyonlarının 2005 yılına göre %21 oranında azaltılması ve 2030 yılına kadar %43 oranında azaltılması hedeflenmektedir. Bu, her yıl 2030'a kadar azaltılacak olan bir emisyon limiti belirlenerek sağlanacaktır. Peki, karbon fiyatı şirketlerin iş stratejilerini nasıl etkiler? Bir karbon fiyatı belirlemek, şirketleri karbondioksit eşdeğeri emisyonlarını azaltmaya teşvik etmeyi amaçlar. Şirket, uzun vadede hangi yolun daha ekonomik olduğuna karar vermelidir. Firmalar emisyonlarını karbon kredisi satın alarak mı telafi etmeli, yoksa şimdi düşük karbonlu teknolojilere mi yatırım yapmalıdır?
Eğer bir şirket, karbon fiyatının teknoloji yoluyla sera gazı emisyonlarını azaltmanın maliyetinden daha düşük olacağını düşünüyorsa, muhtemelen tahsisatları veya karbon kredilerini satın almayı tercih edecektir. Aksi durumda, hızlıca enerji verimli teknolojilere veya yenilenebilir enerjilere yatırım yapmayı tercih edecektir. İşte karbon pazarı, uzun vadede güçlü bir karbon fiyatı koşuluyla, temiz teknolojilerin gelişimini bu şekilde destekler.